Ülkelerin sahip olduğu ordular her geçen gün gelişmekte. Her ülke ordusunu geliştiriyor ve her türlü plan için hazır tutuyor. Bazı ülkelerde ordu ve asker kavramı çok önemli olduğundan disiplin her zaman ön planda. Askerlik yapmış insanlardan duyabileceğiniz gibi disiplin askeriyede neredeyse her şey. İşte dünya genelinde en disiplinli ordulara sahip ülkeler. Bu videoda herhangi bir sıralama yapılmamıştır. Çin Halk Kurtuluş Ordusu dünyanın en büyük ve disiplinli ordularından biri. Çin Halk Kurtuluş Ordusu personel bakımından dünyada birincidir. Bunun nedeni ise Çin nüfusunun büyüklüğü. Çin'de askerlik şartlarının avantajlı olması sebebiyle birçok insan orduya katılmak ve asker olmak ister. Bu kalabalık orduda ise disiplin birinci sırada. Üniformaları erde ve generalde de aynı ve yeşil renktedir. Askerler düzenli eğitim alır ve geliştirilir. Rus ordusu dünyanın en büyük ve güçlü ordularından birisi. yedi yüz yetmiş binden fazla personeli bulunmaktadır. Ordu içerisinde askerlere verilen ağır cezalar bilinmekte. Örneğin Rus ordusunda bir asker tüfeğini unutursa ona biraz farklı ceza verilir ve daha büyüğü hediye edilir. Ya da cep telefonuyla yakalanan birisine daha büyük bir cep telefonu verilmektedir. Nöbette sigara içen askerler ise ordu içerisinde bu şekilde cezalar alır. Hindistan ordusunda verilen eğitimler ordunun disiplinini bizlere rahatça gösterebiliyor. Ordudaki askerler her gün on kilometrelik yolu koşmak zorunda. Bu büyük Hindistan nüfusunu askeri anlamda eğitmek ve orduyu güçlendirmek için yapılan eğitimlerden sadece birisi. Fakat yine de Hindistan ordusunda bazı problemler bulunmakta. Ordunun çok sıkı ve disiplinli olduğu bilinse de askerlerin yaklaşık yüzde onunun fazla kilo problemi bulunmakta. Bunun için komutanlar fazla kilolu askerlere daha katı kurallar uygular ve törenlere katılmasına izin vermez. Aslında Kuzey Kore'deki birçok insan çok sıkı ve disiplinli yaşamakta. Ülke içerisinde ordu başta olmak üzere sivil halk kurallara uyarak yaşıyor. Kuzey Kore'deki yaşam koşulları düşük olduğundan birçok insan açlık sınırında yaşıyor. Askerler sürekli cezalandırılmaktan korkmakta ve inanılmaz disiplinliler. Birçoğu alacakları cezaları bildiklerinden kurallara sıkı sıkıya bağlı. Anlatılanlara göre orduda kurallara uymayan veya teçhizatlarını kaybeden askerler diğerlerinin önünde infaz dahi edilmektedir.
Kanunlara göre Güney Kore'deki yetişkin erkeklerin sağlıklı olanları Güney Kore ordusuna hizmet etmelidir. Bu da ülkede askerlik yapan insanların yirmi bir ay boyunca ailelerinden ve arkadaşlarından uzak kalması anlamına gelmektedir. Zorunlu askerliğe gelenler ilk altı hafta boyunca sıkı ve disiplinli eğitimlere katılır. Askerlerin müzik dinlemesi, televizyon izlemesi veya telefona erişimleri yasaktır. Dinlendikleri tek zaman yataklara girdikleri zamandır. Askerlerin yaptıkları yanlışlara karşı ise ordu içerisinde cezalandırma sistemi bulunmaktadır. Amerika yaptığı stratejik hamleler ile ordusuna önem veren bir diğer ülke. Ordu içerisindeki askerler disiplinli olmaları için düzenli eğitimler alıyor. Disiplini askerlere her konuda öğretmek isteyen ordu düzenli ve ciddi askerleri eğitmeye çalışmakta. Askerlere yapılan ciddiyet testleri askerleri mental olarak sınamak için uygulanmakta. Kimileri bu testi geçerken bazıları da beceremiyor. Pakistan ordusu on altı yaşından büyük ve gönüllü olan adayları personel olarak almakta. Fakat bu adayların on sekiz yaşından önce savaş alanlarına girmesi yasak. Bu da dünyanın en genç devlet destekli ordularından birinin Pakistan'da bulunduğunu göstermekte. Pakistan ordusu oldukça hırslı askerlerden oluşmakta. Hükümet ordu içerisinde disiplinin ne kadar yüksek olursa askeri başarının da o kadar yüksek olacağını düşünmekte. Japonya bin dokuz yüz elli dörtte imzaladığı anlaşma sonucu ülkesinde sadece savunma amaçlı askeri güç bulundurabiliyor. Yani ülkedeki askerler sadece savunma amaçlı kurulan Japon Ulusal Savunma Gücü askerleri. Fakat her ne kadar savunma amaçlı bir ordu da olsa Japonlar sahip oldukları askerler ve kültürleriyle ordu içerisinde oldukça disiplinli ve planlıdır. Japon savunma ordusu teknolojik olarak oldukça gelişmiştir ve üç yüz bin civarı personeli bulunur. Askerler planlı eğitimler görür ve her türlü savaş senaryosuna da hazırlıklıdır. Kenya savunma kuvvetlerindeki askerler çok disiplinli olmaları ve üstlerine karşı sadık olmalarıyla bilinmekte. Bunun sebeplerinden biri ordudaki askerlerin oldukça sıkı cezalar almaları. Kenyalı askerlerin daha önceki dönemlerdeki yaptıkları taşkınlıklar bu cezaların gün geçtikçe sıkılaşmasına yol açtı. Askerleri kontrol altında tutmak ve disiplini öğretmek için ordu içerisinde birçok mental ve fiziksel cezalar uygulanmakta. Ordumuz devletimize dıştan gelebilecek her türlü tehdide karşı ülkemizi savunmaktadır. Anayasadan yaptırım gücü alır. Kara, deniz ve hava kuvvetleri olmak üzere üç kuvvetten oluşur. Ayrıca Özel Kuvvetler Komutanlığı yani Bordo Bereliler olarak yaklaşık kırk beş bin askerin bulunduğu kolordumuz da mevcuttur.
Burada görev yapan askerler özel olarak seçilmekte ve yüksek disiplin ve denetim altında çalışmaktadır. Dünya Özel Kuvvetler Şampiyonası'nda yirmi ülke arasında birinci olmuşlardır. Eğitim sürelerinde zorlu doğa koşullarında yaşamaya adapte olurlar. Aldıkları sert, sıkı ve disiplinli eğitimle her koşula uygun olarak mental ve fiziksel olarak dayanıklıdırlar. Disiplin Türk askeri için oldukça önemlidir. Ordumuzun yaptığı görevlerde disiplin, sıkı çalışma ve akıl ön plandadır. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Karşınızda gördüğünüz önerilen videoya gitmek için ise resmin üstüne tıklamanız yeterli. Yamanak'tan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.